Merhabalar hanımlar, Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu siyah yazmanın kenarına tam çeyizlik, sık iğneli, çok güzel, çok da gösterişli bir iğne oyası modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım sizlere inşallah. E, iplerim yedi yüz yirmi dokuz numara yeşil rengim var. dokuz yüz yetmiş beş numara açık zümrüt yeşili, dört yüz yetmiş beş numara hardal sarısı ve yüz yirmi iki numara krem rengi ipim var. E, hanımlar modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E, beğendiğiniz, hoşunuza giden modellere yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen hanımlar. Yine kanalıma abone olarak da bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. E, dilerseniz birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, şu şekilde hazırladım alt zürafamı. Şimdi hemen üzerinden devam edeceğim. İpimi sabitleyerek başlıyorum. Şu şekilde bir tane zürafa boş bırakacağım. Ara modelimden başlıyorum. İki tane zürafa yaptım. Hemen geriye dönerek ilk zürafama dönüşümü yapıyorum şöyle. İçerisine tekrar yan taraftaki zürafamın geçiş yapıyorum. Burada bire düşürdüm zürafa sayımı. Tepeye gelerek geriye geliyorum tekrar. Buraya tepeye bir tane pırpır atacağım. Küçük bir pırpır, minik şöyle kibar. Şu şekilde. Şimdi tekrar yan taraftaki alttaki zürafaya iniş yapıyorum. Ara modelim bu şekilde olacak. İki tane zürafa ile başlıyorum. Geriye dönüp zürafa sayımı burada bire düşürüyorum. Tekrar tepeye gelip bir düğüm atıp tepeye de küçük bir pırpır yapıyorum. Düz bir şekilde de alttaki zürafama inişimi yapacağım. Siz isterseniz ara modelini farklı da kullanabilirsiniz. Şimdi zürafa ile devam ediyorum. yedi tane zürafa atacağım buraya. yedi. Şimdi üçüncü zürafaya geriye dönüyorum. Şöyle.
Tekrar burada zürafa sayımı ikiye düşürüyorum. Devam ederek ipimi bir açacağım. Evet. Tekrar ipimi başa alıyorum. Şu şekilde. Burada buraya şu şekilde bir geçiş yapıyorum yuva yaparak. Şöyle. Zürafa değil de bir e, yuva yaparak geçiş yapıyorum. Çok iri bir yuva değil, kibar bir yuva. Tekrar yuvama şöyle iyice ipimi de sol tarafa alarak bir geçiş yapıyorum. Şimdi içerisine çok minik minik küçük küçük gözlemeler hazırlayacağım. Zürafadan bir tık iri. iki ve üç tane çok minik küçük gözlemeler yaptım. Tekrar ipimi başa alıyorum. Baştaki zürafama şu şekilde. Yine içine tekrar geçiş yapıyorum. Aynı şekilde altta olduğu gibi minik bir geçiş yaptım. Şimdi ortaya sırasıyla devam ediyorum. Sonuncuya da yapıyorum. Küçük bir gözleme zürafa şeklinde. Zürafa diyeyim ben. Yine sona tekrar bir tane daha. Başta ve sonda artırma yapmış olduk. Burada dörde çıkardım gözleme sayımı. Hem başta hem sonda artırdım. Şimdi ipimi tekrar atıyorum başa. Aynı şekilde yine burada da başta ve sonda artırma yapacağım. Aynı gözlemenin içine bir daha batıyorum. Şöyle devam ediyorum sırasıyla. Sona yine bir tane daha atacağım. Gözlemeden. Hem başta hem de sonda artırmış oldum. Burada beşe çıkardım gözleme sayımı. Şimdi tekrar ipimi başa atıyorum. Buraya başa attığım yere bir tane pırpır yapacağım.
Çok küçük bir pırpır, iri değil. Tekrar yan tarafa geçiyorum. Burayı bu şekilde devam ediyorum. üç sırasıyla her birinin tepesine batarak devam ediyorum. Sonda artırma yapmayacağım. Burada sayım dört. Tekrar ipimi başa alıyorum. Artık burada eksiltme yapıyoruz. Artırma yapmıyoruz. Yine başa aldığım yere pırpır yapıyorum. Hemen yan tarafa buraya geçiş yapıyorum. Sırasıyla yine her bir gözlemeye geçiş yaparak üç sayımı korudum. Sonda artırma yok. Artık eksiltme yapıyorum şimdi. Pırpır sayım beş olana kadar devam edeceğim. ikiye düşürdüm. Şimdi son olarak bire düşürdüm zürafamı. Yine tepeye de gelip bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde yaprağım tamamlanmış oldu. Şimdi sırasıyla şöyle hafif de yaprağımı sol tarafa doğru alacağım. Bu şekilde. Şimdi sırasıyla her bir gözlemeye sık iğne atarak iniş yapacağım aşağıya doğru. Kenardaki gözlemelere sırasıyla sık iğne atarak aşağıya doğru iniyorum. Evet, sona kadar geldim. Şimdi burada aynı yuvanın içerisine iki tane minik minik çok küçük şu boyutlarda pırpır yapacağım. Bir, iki tane. Şimdi sık iğne atarak tekrar aşağıya doğru iniyorum. Zürafaların kenarına. En son yuvama da indim. Burayı bu şekilde yaprağımı tamamladım. Şimdi ara modelimden devam ediyorum. Yine zürafa ile.
sekiz, dokuz, on tane on tane zürafa yaptıktan sonra geriye dönüp tekrar ara modelimden yapacağım. Baştaki ara modelimden. Başta yapmış olduğum ara modelimden buraya da yapıyorum tekrar. Evet. Şimdi burayı böyle tamamlayacağım. İpim de burada bitti. Hemen ip, ip eklemesi yaparım. Şimdi şuraya yapacağımız pırpırları göstereceğim. Beyaz ipimi alayım. Evet. Şu iki tane yaptığım pırpır var ya. Oraya krem, e, beyaz krem açık rengimi aldım. İpimi sabitleyerek başlıyorum. Yine şöyle ipimi de içe alacağım. İki kat yapacağım burayı. Modeli hem daha iyi taşıyor bu şekilde. Şimdi buraya tekrar diğer pırpırıma geçerek bir tane yuva oluşturuyorum. Çok iri bir yuva değil, kibar, orta boy bir yuva. İçine pırpırlar yapacağız. İpimi tekrar başa alıyorum. İçerisine küçük küçük, boyutları çok küçük hanımlar, iri değil. Şöyle minik minik diyebilirim. Pırpırlar yapacağım. Toplamda buraya altı tane aynı boyda pırpırlar hazırlayacağım. Üzerine model yapacağımız için zaten gerilecek. O yüzden küçük tutuyoruz. Çok iri yaparsanız model dağınık durur. dört oldu.
beş, altıncıyı da yapıyorum. Yaparken de iyice şöyle sıkılayalım. Çıkma olmasın. altı tane buraya krem ipimle pırpırımı hazırladım. Şimdi çiçeğini yapacağım rengimi alacağım ipimi. Evet, ipimi aldım. Şimdi şu ilk yaptığım pırpır var ya, şuraya, buraya ipimi sabitliyorum. Düğüm atarak. Düğümümü hatta çift atayım, açılma olmasın. Burada ip gizleme yapmayacağım. İpimi çift dolayarak buraya düğümümü atıyorum. Şu şekilde. Hemen yan taraftaki pırpıra geçerek buraya küçük bir yuva yapıyorum. Şu şekilde. Zürafadan bir tık iri. İçerisine iyice düğümümü başa alarak geçiş yapıyorum şöyle. İçine çok küçük minik minik pırpırlar yapacağız. Zürafadan bir tık iri. üç ve dört tane buraya çok minik küçücük pırpırlar hazırladım. Şöyle. Şimdi ipimi başa alıyorum ilk pırpırıma. Şöyle pırpırların üzerinden ipimi atarak ipimi başa aldım. Çok bol atmayın ipi. Gergin de atmayın. Tam üzerinde. Şimdi buraya ipi attığım yere bir pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır bu da. Kibar, küçücük. Altta olduğu gibi. Hatta biraz da şöyle sıkayım. Sırasıyla şimdi pırpırlarımın tepesine zürafa yaparak geçiş yapacağım. iki ve üç. üç tane buraya zürafa yaptım pırpırların tepesine. İpimi başa alıyorum. Tekrar buraya da pırpır yapıyorum başa aldığım yere. Pırpırlarım küçük, kibar pırpırlar. Videoda iri çıkabilir ama küçük pırpırlar. Burada zürafa sayımı ikiye düşürüyorum. Tekrar ipimi başa aldım. Aynı yere yine pırpır. Pırpır sayım dört olana kadar böyle devam edeceğim.
Evet, şimdi burada ipimi keseceğim. Bu şekilde ilk kenar modelim olmuş oldu. Şimdi ipimi diğer pırpırıma sabitliyorum. Üçüncü pırpırıma sıkı bir şekilde sabitledim. Hemen dördüncü pırpıra geçerek buraya da yine bir yuva oluşturuyorum. Aynı şekilde buraya da bu modelimden yapacağım. Küçük küçük minik minik pırpırlarla başlıyorum. Pırpır boyum çok küçük. dört tane pırpır hazırlıyorum yuvanın içerisine. İpimi başa alarak dönüş yapıyorum. Aynı yere tekrar pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır. Her bir pırpırın tepesine geçiş yaparak zürafalar hazırlıyorum. üç tane zürafam oluyor burada. Yani şimdi eksiltme işlemi yapacağım. İpimi başa atıyorum. Başa attığım yere tekrar pırpır. Burada zürafamı ikiye düşürüyorum. Sık iğne yapar gibi düşünün burayı. Sonuncu zürafamın içerisine de pırpırımı yapıp ipimi keseceğim. Evet. Şu son kalan iki tane ipimi de yine aynı modelden hazırlayayım. Şu kısmı da tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet kızlar, şu şekilde tamamladım diğer rengimi de. Gerçekten çok hoş, çok da güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Çok keyifle yaptım. Böyle kalıp gibi duran, ütüsü de kolay, güzel bir model oldu.
Arka kısmından da göstereyim. Sağdan sola giden hanımlar için. Şöyle yazmanın içindeki gülleri de açayım, çiçekleri de. Evet hanımlar, ben bu modelim için fiyat bilgisi verecek olursam, bu sıklıkta yapacaksam eğer yine bir iki yüz seksen T L'den yapardım. O fiyatları verirdim. Sık iğneli bir model. Tabi yine tercih size kalmış. İstediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Arasını açarsanız fiyatı düşürebilirsiniz. İnşallah sizler de beğen, beğenmişsinizdir hanımlar ve denersiniz. Deneyecek olanlara da kolay gelsin diyorum. Beğendiyseniz yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki modelimde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.